Devam ediyorum. Üçüncüye yani C'ye. Arkadaşlar C'ye yine bakıyorum. Doğrunun x ekseni ile kesim noktasının sağına elimi koydum. Ve bakın nasıl bir açı oluştu bu kez. Bu açının adı da teta olsun. Teta arkadaşlar 90 dereceden büyük bir açı oldu. Dolayısıyla üçüncü eğimimizin değeri kesinlikle negatif. Şimdi burası 30, burası 90, burası 60 olduğuna göre ben şuradan tanjantı okuyabilirim. Çünkü bunun 180'e tamamlayanı bizim eğim açımız ve biz onun eksi olduğunu garanti ettik zaten. 30'un karşısındaki 1 birimse 60'ın karşısındaki kök 3, 90'ın karşısındaki 2 idi. Tanjantını okursam karşı bölü komşudan kök 3 bölü 1 yani eksi kök 3 üçüncü eğimimizdir arkadaşlar. Biz hep x eksenine bakacağız. Doğrunun sağına elimizi koyduğumuzda pozitif yönlü bir açı yapacağız. Oluşan açı 90 dereceden büyükse eğim değeri negatif, 90 dereceden küçükse eğim değeri pozitif olacak. Dördüncü doğrumuza bakalım. Yine doğrumuzun x ekseniyle kesim noktasının sağına elimi koyuyorum. Bakıyorum geniş bir açı oluştu. Bu açının adı da beta olsun. Beta geniş bir açı arkadaşlar. O zaman eğim değerimiz, yani bu dördüncü eğim oluyor sanırım. Dördüncü eğimimiz kesinlikle negatif. Şimdi onun iç tarafına geçip, çünkü orada bir dik üçgen var bakın. Buradan tanjantı okuyabilirim. Tanjant karşı bölü komşuydu. Karşısı 3, komşusu da 4. Demek ki eksi 3 bölü 4 olacak diyebiliriz. Evet. Ve arkadaşlar geçiyorum E'ye. E'de 5. eğimimiz olsun. Bu da 5 olsun. 5. eğimimizin x ekseniyle yaptığı açı 0 derece. Yani bu tanjant 0, paralel. Aralarında açı falan yok. Dolayısıyla tanjant 0'ın değeri zaten neydi arkadaşlar? 0'dı.
O zaman bugünkü konumuza devam edelim. Dün yarım kalan sorumuzu çözdük. Şimdi biz doğrunun eğimini ve bunlarla ilgili örneklerimizi yaptık. Sıra iki noktadan geçen doğrunun eğiminde. Hemen bir başlık yazıyoruz arkadaşlar. Yazdıracağım şimdi. İki noktadan geçen doğrunun eğimi. Başlığımızı yazalım. Öncelikle bir analitik düzlemini çizeyim. Siz de benimle birlikte çizin lütfen. Şöyle de bir doğrumu çizeyim. Evet arkadaşlar, bu doğru şurada A noktasından, burada da B noktasından geçiyor olsun. A noktasının koordinatları x1, y1. B noktasının koordinatları x2, y2 olsun. Şu x11 gibi gözükmüyor mu? Heh. Tamam. Sonra şöyle x1, y1'i ben bir işaretleyeyim. Burası x1, burası y1, x2, y2. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın, burada oluşan doğrunun eğimini bulacağız. Biz eğim için demiştik ki doğrunun x ekseniyle kesim noktasının sağına elimle koyduğumda oluşan açının tanjantı demiştik. Bakın burası alfa kadarsa yöndeşlikten burası da alfa kadardır. Bize eğim için tanjant alfa lazım. Eğim AB eşittir tanjant alfa diyorum. Şimdi tanjant alfa bu bir dik üçgen. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar olacak. Şurası C noktası olsun. Karşı dik kenara baktığım zaman bakın y'ler farkı oluyor. Y2 eksi y1 kadar. Komşu dik kenara baktığım zaman bakın buradaki mesafe de x2 eksi x1 kadar oluyor. Dolayısıyla iki noktası verilen doğrunun eğimini bulmak için y'ler farkı bölü x'ler farkı diyebiliriz. İşte bizim formülümüz budur. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Evet, yazan arkadaşlarım örnek desin. Örneğimizi çözelim. Ah, yanlış yere bastım çocuklar. Ama iyi de oldu. Hemen sizi alacağım oraya. Örnek demiştik. Örneğimizi yazalım hemen. Uygulama sorusu. Formülü uygulayacağız. Evet, şimdi ilk soru birlikte yapalım. Analitik düzlemde A noktası 2'ye 1 ve B noktası 6'ya 4 noktalarından geçen doğrunun eğimini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar noktaların altına biz hatırlarsanız daha önce de bunları iki nokta arasındaki uzaklığı ilk öğrenirken yapmıştık. Noktaların altını kodlayalım. Buna x1, y1, buna x2, y2 diyelim. Eğim AB'yi bulacağız. Y'ler farkı y2 eksi y1 bölü x'ler farkı x2 eksi x1 olacak. Burada arkadaşlar y2 4, y1 1, x2 6, x1 de 2. 4 eksi 1 3, 6 eksi 2 4 olacağı için 3 bölü 4 aranan doğrunun eğimi olacak. Yazın arkadaşlarım. Sayfa 95'te sıra sizde var kitabınızda. Sıradaki sorumuz olacak ve sıra sizde arkadaşlar. Parmak kaldıracaksınız.
Hemen bakacağım el kaldırmalarınıza. Tuğba'cığım el kaldırmış. 3 arkadaşım el kaldırmış. Şimdi bakacağım. Evet, Tuğba, Aleyna ve Samet el kaldırmışlar. Tuğba'nın 3 artısı var. Aleyna'nın 3 tane sınıf içi artısı var. Bu ikinci devrede. Birinci devredekileri zaten o birinci kağıtta. Dönem sonunda ikisini de değerlendireceğim biliyorsunuz. Bakalım Samet 1715 Samet'e bakalım. Samet'in bir artısı var. Bir de Esra'cığım parmak kaldırmış. Esra'nın da 2. Samet seninle çözelim soruyu oğlum. Açamadın mı mikrofonunu? Bunu indirelim. Samet bir daha dene bakalım.
Hocam ben mi çözüyorum?
Evet canım, sen çözüyorsun.
Hocam.
Dinliyorum canım. Sen söyle, ben yazacağım. Ya da istersen yazabilirsin.
Hocam, hocam ben yazamam da siz yazın.
Tamam. Sen söyle.
Hocam y2 eksi y1'den 3 eksi 2.
Y2 eksi Y1'den. Şuna Y2 dedin. Buna da Y1 dedin. 3 eksi 2 oldu. Evet.
Hocam x eksi 2, x2 eksi x1'den
Evet.
8 eksi 5
Tamam.
1 bölü 3 oluyor hocam.
1 bölü 3 oluyor eğim. Teşekkür ederim. Aferin. Teşekkür ederim Samet. Evet arkadaşlar, bu da basit bir konu böyle. Devam ediyoruz. Bir iki sorumuz daha var. Sonra özel doğrular arasındaki eğimlerle konuya devam edeceğiz. Bir iki tane daha soru çözelim. Evet, çıtayı bir tık yukarıya taşıyalım. Yeni örneğimiz bu. Örnek diyelim.
Analitik düzlemde A noktası eksi kök 3'e 1 ve B noktası kök 3'e A noktalarından geçen doğru x ekseniyle pozitif yönlü 120 derecelik açı yapıyormuş arkadaşlar. X ekseniyle pozitif yönlü 120 derecelik açı. Buna göre A değerini bulunuz demiş. Yazın sorumuzu, birlikte çözeceğiz. Ben anlatarak çözeceğim arkadaşlar. Evet, yazdıysanız başlıyorum arkadaşlar çözmeye. Şimdi bakın ne demiş bize? X ekseniyle pozitif yönlü 120 derecelik açı demek bizim eğim açımız demek. Demek ki eğim açımız arkadaşlar 120 dereceymiş. Öyleyse eğimimiz tanjant 120 ile bulunur. İki nokta verilmiş, açı verilmiş. Demek ki bu bir eğim sorusu diyeceğiz. Tanjant 120'yi bulabilmek için tanjant 120 demek 180 eksi 60 demektir. 180'den 60'ı çıkartırsam 120'yi bulurum. 180 eksi 60 ikinci bölgededir. İkinci bölgede tanjantın işareti eksi, isim değişmez tanjant, açı 60 derece. Tanjant 60'ı bulmak için hemen bir 30-60-90 üçgenini çizeriz. Şurası 30, burası 60. 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3 ve 90'ın karşısı 2'dir. Tanjant 60 karşı bölü komşudan eksi kök 3 bölü 1, yani eksi, eksi şuradan geliyor çocuklar. Tanjant 60 kök 3 bölü 1 eksi kök 3 oldu. Eğim değerimiz arkadaşlar eksi kök 3'müş. Şimdi iki noktayı biliyorum. Öyleyse eğimi bulabilirim. Kodlayayım x1 y1 ve x2 y2 diyeyim. Öyleyse eğim eşittir y2 eksi y1 a eksi 1 ve x2 eksi x1 kök 3 eksi eksi kök 3. İşte bu değer arkadaşlar eksi kök 3'e eşitmiş. A eksi 1 bölü eksi eksiden arkadaşlar şunlar artı oldu bakın.
Kök 3 kök 3'ten 2 kök 3 eşittir eksi kök 3'e. Hatta kök 3 bölü 1 diyeyim. İçler dışlar çarpımı yaparsam a eksi 1 eksi 2 kök 3 ile kök 3'ün çarpımı kök 3'ler çarpıldığında 3 olacağı için 6 oldu. Eksi 1'i karşıya artı 1 diye atarsam eksi 6 artı 1'den a eksi 5 bulunur. Evet, analitik düzlemde a eksi 1'e 3, b 2'ye eksi 6, c de 3'e a noktaları doğrusal olduğuna göre a değerini bulunuz. Şimdi arkadaşlar doğrusal demek ne demek? Hemen bir doğru çizelim bakalım. Şöyle bir doğru üzerinde bu noktalar. Sıra çok önemli değil. A noktası şurası olsun. A noktası, B noktası ve C noktası olsun. A noktasının koordinatları arkadaşlar eksi 1'e 3'müş. B noktasının koordinatları 2'ye eksi 6'ymış. C'nin de 3'e A. Şimdi bakın bunların üçü aynı doğru üzerindeyse AB arasındaki eğimle BC arasındaki eğim değerleri hep nedir birbirine? Eşittir. Yani eğim AB, eğim BC'ye ve hatta eğim AC hepsi birbirine eşit. Çünkü aynı doğru üzerindeler. O zaman AB arasındaki eğimi bulmak için biz A noktasının koordinatını x1, y1, B'ninkine x2, y2 dersek y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 diyebiliriz. BC arasındakine de arkadaşlar bu defa buna da x3, y3 diyeyim. Y'ler farkı A eksi eksi 6 bölü x'ler farkı 3 eksi 2. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda çünkü aynı doğru üzerinde. Eksi 9 bölü eksi eksiden artı oldu 3. A artı 6 bölü 1 oldu. Sadeleşenler var. Önce onunla halledeyim. Şu 9 ile 3 sadeleşir. 3 ve 1 olacak arkadaşlar. Bir de içler dışlar çarpımı yapacağım. Buradan 3 eksi 3, şu içler dışlar çarpımı yaptım. Eksi 3 eşittir A artı 6 oldu. Artı 6'yı karşıya eksi 6 olarak attım. Bizim A arkadaşlar eksi 9'a eşit oldu. Aynı doğru üzerinde olduğu için eğimler eşit oldu arkadaşlar.